Herkese merhaba. Ben astrolog Maya Köseoğlu. Yılın son dolunayından bahsedeceğim size. İkizler Burcu'nda Fatma'nın eli dediğimiz yıldızda olan bir dolunay var. Aslında bir şifa dolunayı bu. Ruhun şifalandığını gösteren bir dolunay. İlk etapta baktığımız zaman dolunaya güzel bir açısı var ama bu dolunayda farklı olan bir şey var. Venüs durağan. Yani sevgi dilimiz duruyor. O yüzden de herkesin kafası biraz karışabilir bu dolunayda. Şifalı bir dolunay olduğu için biten her şey bir şifadır. Bilginiz olsun burada. Çünkü hayatımızda biten birçok şeyi biz bazen kabullenmek istemiyoruz. Baktığımız noktada evet, bazı dolunay sert etkileri olan da bir dolunay olacaktır. Şifalı da olsa ki bittikten sonra ardından gelecek olan şey iyi olacaktır. Çünkü bazı kayıplarımız olabilir bu dolunayla beraber ve biz bunu ilk etapta üzülebiliriz. Fakat sonrasında daha iyisi gelecektir. O yüzden de kıymetli bir dolunay bu. Dolunayın genel etkilerine baktığımız zaman zaten dolunay biliyorsunuz ki genel olarak hem depremi tetikler hem de çeşitli fırtınaları tetikliyor. Aynı zamanda bu dolunay biraz sert etkisi tarafından belli patlamalar, uçak ve deniz kazalarını da tetikleyecektir. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Seyahat edecekseniz ki yılbaşı öncesine geldiği için seyahatlerinizi birazcık dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında dolunayın genel olarak dünya genelindeki etkisine baktığımız zaman ilk etapta tabii ki de ticaret savaşlarını görüyoruz her zamanki gibi. Aynı zamanda finansal piyasalardaki değişimleri göreceğiz. Çünkü dolunay değişken bir dekada olacak. Yani piyasaların yönü değişecektir muhtemelen. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Petrol fiyatlarındaki ani iniş çıkışlar ve dalgalanmalar tüm dünyada çeşitli krizlere sebep olabilir. Bu dolunayla birlikte bazı sektörlerin de iflasını duyabiliriz. Özellikle ki iletişim ve telekomünikasyon alanında ve kozmetik sanayide de bazı şeyleri duyabiliriz. Aynı zamanda perakende satışlar ve ticari anlamda da farklı konular gelişebilir bu dolunayla birlikte. Birazcık alışverişlerinize dikkatli olmanızı öneriyorum. Tüm dünya genelinde bu geçerlidir. Ülkemize baktığımız zaman dolunay ülkemizin yine maalesef on ikinci ev, yani gizli alan dediğimiz evinde olacaktır. Burası hapishaneleri, hastaneleri gösteriyor ki yine Türkiye'nin ayın üzerinde bir dolunay ve Venüs durgun ve maalesef ki yaptığı açıdan dolayı bir kadın cinayeti daha karşılaşabiliriz ve bu kadın cinayeti hepimizi yine yürekten yaralayacaktır. Üzücü haber vermek istemiyorum açıkçası bu dolunayla birlikte ama Plüton'la beraber olması derin yeraltı ya da mafyasal bir ilişkiyi de burada gün yüzüne çıkartabilir. Baktığım zaman para yönünden finansal piyasalarda gizli bir para girişi ve çıkışı, bazı uluslararası mahkemelerin sonuçlanmasını da görebiliriz ki öncelikle Halkbank davasının belki de ülkemiz için farklı bir sonucunu göreceğiz bu noktada. O yüzden de ülke için önemli bir dolunay. Uluslararası davanın bitişini görüyoruz ki hapisten çıkışları da görebiliriz. Bazı aniden gelişen olaylardan dolayı hapisten çıkan insanları da konuşabiliriz ki açısından dolayı Plüton'la mafyavari olaylar çok fazla gündeme gelebilir. Ama arka planda spekülasyonlar da mevcuttur. O yüzden her şeye inanmamak da gerekiyor. Ama medyada bunlar çok fazla konuşulacaktır. Tabii ki de yine vefat haberleri duyabiliriz ünlülerle ilgili.
Ve hatta ve hatta ki ortaya çıkan skandal bir aşk ilişkisini de duyabiliriz. Şöyle bir aşk ilişkisi olabilir. Bir milletvekili ve bir sanatçı aşk ilişkisi gün yüzüne çıkabilir. O yüzden de enteresan bir dolunay olacaktır ülkemiz açısından yine. Dünya genelinde dediğim gibi finansal piyasaları değiştiriyor ama Amerika yine bu dolunayda çok etken, Mars'ın üzerinde olan bir dolunay olduğu için yine ikili ilişkileri ve açık ticari savaşlarını gösteriyor. Belki Amerika bazı ticari alanlardan çekilebilir, bazı ortaklıklarını bitirebilir dünya genelinde ki açık düşman alanı olduğu için de Amerika'ya yapılacak olan bir saldırı haberi gelebilir bu dolunayla birlikte önümüzdeki on beş gün süreç içerisinde. O yüzden de önemli bir dolunay Amerika için de. Hatta Amerika bu noktada savaşla ilgili belli açıklamalar yapabilir. O yüzden doların da yönü değişecektir. Dikkat etmekte fayda var. Bu dolunayın en belirgin özelliklerinden bir tanesi, söylediğim gibi değişken bir dekada olduğu için on beş günlük dönemde açıkçası piyasanın da yönü değişecektir. O yüzden her piyasaya da dikkat etmenizi öneriyorum ki Venüs durağan bir pozisyonda olduğu için paradır. Para piyasaları durup sonrasında yönü tamamen değişebilir. O yüzden hem Türkiye'de hem de tüm dünyada yatırım yaptığınız her alanda piyasalara çok dikkat etmenizi öneriyorum. Dolunayın burçlar etkisine gelince, gerçi burçlar etkisinden önce sağlık alanına baktığım zaman burada asıl sorun tabii ki de Fatma Ana'nın eşi şifadır. Herkese şifa gelecektir ama İkizler Burcu'ndaki bir dolunaydan bahsediyoruz ve Venüs'ün sert açısı var. Öncelikle kadınlar kadınsal hastalıklardaki sağlıklarına dikkat etsinler. Sonrasında hepimizin bağışıklık sistemiyle ilgili sorunlar ortaya çıkabilir. O yüzden de bu dolunayla beraber önümüzdeki on beş günlük süreçte beslenmenize ve immün sisteminizi güçlendirmeye çok dikkat etmenizi öneriyorum ben size. Dolunayın diğer bir etkisi de dediğim gibi burçlar etkisine gelince Koç burcundan başlarsam sevgili yükselen koçlar, kısa vadede arabanızı değiştirebilirsiniz. Arabanız bozulabilir. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Sevgili boğalar, yükselen boğalar, para kaybınız olabilir bu dolunayla birlikte. Paranızı koruyun ve sahip çıkın. Sevgili ikizler, ikili ilişkilerde bitişler olabilir. Aynı zamanda aile büyüklerinden kayıplarınız olabilir. Sevgili yengeç, bu dolunay sizin için aslında çok enteresan. Şöyle ki gizli alanda olacağı için bu dolunay oraya ışık tutacak. İhanet haberleri alabilirsiniz. O yüzden birazcık dikkatli olmanızı öneriyorum ikili ilişkilerinizde. Aslan Burcu'na baktığım zaman dolunayla birlikte arkadaşlık bitişini görüyorum. Bazı arkadaşlıklarınız bitebilir sevgili yükselen aslanlar. Başak Burcu'na baktığım zaman dolunayla birlikte tamamıyla iş değişimine yönelecektir Başak Burcu ve yepyeni bir dönem olacaktır onlar için. Burada dediğim gibi bir şey belirtmek istiyorum. Biten her şeyin daha hayırlısı geleceği için bitecektir. O yüzden hiçbir bitişe lütfen üzülmeyin. Sevgili Terazi Burcu, size baktığım zaman eğitiminiz değişebilir, seyahat alanınız değişebilir. Kısa veya uzun vadede yepyeni bir eğitime başlamak için bir eğitim bırakabilirsiniz. Sevgili Akrep Burcu, borç aldıysanız borcunuz bitebilir. Size uzun zamandır borcu olan biri borcunu getirebilir. O yönden biraz daha şanslı görmekteyim ben sizi. Sevgili Yaylar, dolunay zaten tam karşıt evinizde oluyor. Bu da ikili ilişkilerinizde, ortaklık ilişkilerinizde belli bitişleri getirecektir. Sevgili Oğlaklar, sağlık evinizde olan bir dolunay var. Dikkatli olun sağlık konusunda.
Ve evcil hayvanlarınıza çok dikkat edin. Hastalanabilirler çünkü. Sevgili Kova Burcu, aşk ve ikili ilişkilerde bitişler olabilir. O yüzden de aşk ilişkilerinize daha dikkat edin ki Venüs zaten durmuş vaziyette olacak bu dolunayda. O yüzden de aşkta belli bitişler olabilir ama biten her şeyin dediğim gibi yenisi gelir. O yüzden no problem diyorum ve gülüyorum. Sevgili Balık Burcu, orta ya da uzun vadede aslında on beş günlük süreçtir ama burada evle ilgili bir değişim yaşayabilirsiniz. Ya siz ya da ailenizden biri ev değiştirebilir. O yüzden de bu dolunay size daha iyi gelecektir. Şifalı bir dolunay çünkü. O yüzden e, birazcık şanslı bir dönemdesiniz. Zaten balık benim için iki bin yirmi ikinin en şanslı burçlarından bir tanesi. Dolunayla ilgili tekrar belirtmek istediğim finansal piyasaları bir daha üzerinden geçmek isterim. Çünkü enteresan bir şekilde borsanın bazı hisse senetlerinin yönünü değiştirecektir. Burada Venüs'ün yanında olan Plüton hisse senetleri ve tahvilleri gösteriyor. Bu da hisse senetleri ve tahvillerde hızlı değişimleri göstermektedir bu dolunay. O yüzden de önemlidir ki dolunayla beraber siyasi kanat da hareketlenecek. Hem Türkiye'de hem de dünyada siyasi kanat hareketlenecek. Bu da zaten hem paranın yönünü değiştirecektir hem de değerli madenlerin yönünü değiştirecektir. Ama bu dolunay benim için açıkçası gümüşe ışık tutuyor. Dolunayın bence parlayan yıldızı gümüştür. Ama tamamen astrolojik öngörüdür. Finansal bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama benim için dolunaydan üç gün sonra piyasaların yönü değişeceği için daha iyi olacağını öngörüyorum. Özellikle de gümüşü vurguluyorum sadece bu dolunayla beraber önümüzdeki on beş gün içerisinde. Bu dolunayı aslında şöyle bitirmek istiyorum. Bu dolunaydan iki gün öncesini on yedi Aralık'a geri döndüğüm zaman biliyorsunuz ki bizim için on yedi Aralık sevgili Hazreti Mevlana'nın Şebi Aruzu'dur. Kendisi gönüller yapmaya geldik der bu dünyaya. Gerçekten de Venüs Retrosu geliyor dolunayla beraber. O yüzden gönüller yapma zamanı, gönülleri yıkma zamanı değil. Ve ben bu dolunay videomu Mevlana'nın gerçekten bu Venüs'ün duran pozisyonuna uyan bir sözüyle bitirmek istiyorum. Kendisi şöyle söylüyor. Ben dostlarımı ne kalbimle ne aklımla severim. Olur ya kalp durur, akıl unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim. O ne durur ne unutur. Yani herkesi ruhunuzla sevmeniz dileğiyle ve şimdiden herkese iyi yıllar diliyorum. Hoşça kalın.